Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine süper bir top açılımıyla karşınızdayız. Bugün oyunun en iyi forveti geldi kanka. Rashford geldi. 102'lik Rashford bugün çıkarmaya çalışacağız. Kardeşiniz şöyle bir güzellik yaptı. O yüzden like hak ettiğimi düşünüyorum. Bu kadro tabii ki de İsmail abiye şöyle bir alkışlıyoruz. İsmail abi adamın dibisin. Hafta sonu size hediye edeceğimiz toplamda sanıyorum ki 20'ye yakın ikonu olan hesap bu. Tabii ki de detay vermeyeceğim. Bugün burada top açılımı yapacağız ve inşallah Rashford'u buluruz. Bu hesapta Rashford yok. Eğer bulursak zaten sizin olacak. Katılım şartlarını cumartesi günkü videoda açıklayacağım. Bu sadece şu anda bir top açılımı videosudur. Haberiniz olsun. Aynı zamanda tabii ki de hormonlu oyuncular da geldi. Onları da kontrol edeceğiz ama Rashford varken ya bazıları demiş abi demiş nereden açayım kanka, Rashford evladiyelik yatırım bak. Rashford'un varsa arkana yaslanırsın, maça 1-0 önde başlarsın. Öncelikle bir Player of the Week'i kontrol edelim. Tabii ki de Karim Benzema'nın gelmesi ve Modric'in falan gelmesi doğaldır. Sonuçta Real Madrid'in oyuncuları ve biliyorsunuz PSG'ye elediler. Lewandowski'yi görüyoruz. Lewandowski 99 oluyor. Lewandowski her zaman iş yapar. Gri kartı da iş yapar. Hormonlu kartı da iş yapar. Ama kullanabilene ben çok da üst düzey kullanamıyorum arkadaşlar. Gözüme çarpan çok da aman aman bir oyuncu yok. Aurier var burada. Baktığımda hızlı bir adam arıyorsanız Pulisic var. Ama tabii ki de önümüzdeki ay artık biliyorsunuz oyunun çıkma durumları söz konusu oldu. Bir açıklama geldi Konami'den. Bir ya da maksimum 2 ay içerisinde oyun çıkacak. eFootball 2022 mobil. Ondan dolayı da bu oyuncular normal gri karta döneceği için çok da aman aman hani keyifli değil. 1-2 aylığına da buradan açmaya gerek yok. Ama Rashford çıkarırsanız Legendary olarak yine kadronuzda eFootball 2022 mobilde kalacak. O yüzden bu çok daha önemli. Şimdi Irwin iyi. Sol bekte ikon bir kadro kuruyorsanız net söyleyeyim ya, Carlos'u da orada tabii ki free kick avantajı falan var Carlos'un ama oynar be kanka, bir sıkıntı olmaz yani. Ama tabii ki de bir Davies performansı beklemeyin. Rashford oyunun bana göre en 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 kaliteli forveti. 102 Bossland'ında oluyor biliyorsunuz. Bu diğer toplardan gelen Rashford'la arasında çok büyük bir fark var. Ve Ryan Giggs Joker oyuncudur. Ortada oynar, göbekte, o OS'de basarsanız oynar, sağda bile oynuyor ama asıl görevi sol kanat ve sol forvet, sol açıkta oynamak. Gerçekten keyifli. Bugün 1100 MyClub paramız var. Bununla açacağız. Geri kalan GP'lerde 3 milyon GP var. Onlardan da biraz harcayacağız. Bu hesap size hediye olacak. Çok fazla uzattım. Ben her zamanki taktiğimle yapacağım arkadaşlar. 3, 4 ve 5. de basıyorum. Gel bakayım çocuğum. İlk top karavana geldi ama siyahı da bulduk. Varan. Güzel. 1, 2, 3, 4, Ve 5. de basıyorum. Kanka. 2'de 0. Yine siyah David De Gea. Siyah ama kanka siyah tamam okey de. 3, 4 ve 5. Bize Rashford lazım. Tabii ki de kanırtarak verecektir. O Rashford'u zaten kolay vermez. Vermez de hadi neyse. 1, 2, 3, 4, 5. Devam. İlk yani eğer 11 topta verirse de sanki Irwin içinden geçti ama inşallah öyle olursa Konami'nin ben içinden geçeyim. 4 ve 5. de açıyorum tekrardan. Karavana, Lindelof. Bunun da ismini söylemesi yok da Lindelof. Love. Okeyledik tekrardan. Geliyoruz. Hadi çocuğum be. Verirsin be. Richarlison geldi. Bunun da hormonlu kartı falan iyi iş yapıyordu geçen yıl. Hemen şöyle devam ediyoruz. Yarısı geçti. Bir Rashford istiyorduk. Porto geldi. Devam ediyoruz. Bastım. Yani kankalar gelirse size yarayacak. Benim hesabımda, ana hesabımda Rashford var zaten ya. Yani oy devam. Oğlum çakmasını verdi bize ya. Kutuda normal icon Rashford varken bir de normal Rashford'u mu koydunuz be kanka? Bu gösterip vermemek gibi bir şey değil mi? Ayıp ediyorsunuz ya. Vallahi ayıp ediyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Geldim şimdi. Abi bu normal Rashford'u koymuş. Hakikaten koymuşlar. Devam ediyoruz. 2, 3, 4 ve 5. de açıyorum. Takipçimin hesabı olacak lan. Takipçimin. Ndidi geldi. Bütün siyahları bulduk ama bakalım Rashford gelecek mi? 3, 4 ve 5. Son topa kaldık. Badu geldi. Onun da hormonlu kartı inanılmaz iş yapıyor arkadaşlar. Son top. Hadi be. Hadi be. 6'da. Değişiklik yaptım. Konami'nin kafasını karıştırdım. Konami'nin tak kafasına. Karavana. Oğlum bütün siyahları bulduk. Rashford'un bile siyahını, normal gri kart siyahını bulduk ama Rashford'u vermedi. Kankalar kadro hakkında detaylı bilgi veremiyorum. Hafta sonu çekiliş olacak. Hadi gelin şuradan da birazcık top açılımı yapalım. Bakalım buradan da kimler gelecek. Yeni bir teknik direktör gelmiş. Milesi 4-4-2-2-2 ama forveti yok. Yani sağ açık sol açık var. Oğlum bu ne lan? Legend ekranını bile göremiyoruz Neuer yüzünden. 2 tane Legend verdi ya.
Neyse normal dönelim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Milesi taktiği var. Onunla ilgili de video gelecek. Eğer ki o taktiği bulmak istiyorsanız mevcut kadronuzda, menajerlerinizde Milesi varsa onu silmeniz gerekiyor. Milesi varsa üstüne bir tane daha Milesi vermez oyun, haberiniz olsun. Yani onu silmek zorundasınız. Sildiğinizde ilk başta vermeyebilir. Ben birkaç tane hesaba, biliyorsunuz çok hesabımız var. Onlardan birkaçına baktım, direkt verdi. Android'lere, iPhone'a vermedi. Apple'dan baktığımda açıkçası. Hani ama bu hafta içerisinde muhakkak gelir. Çok ilginç. 2 OOS ve 2 kanat forvet var. Yani göbek boş. Acaba nasıl bir sistem? Yeni bir diziliş denemek lazım. Kontrol ederiz. Salas'ı bulduk. Biraz daha şöyle bir top açılımı yapalım. Ah be oyun be. Bir veri verseydin Rashford'u çok tatlı olacaktı. Okeyledik. Devam ke. Hadi ver bir tane. Buradan en azından yüzümüz, buradan nasıl yüzümüz gülsün? İki tane birden Legend buluyoruz. Önündeki Neuer resmen gasp ediyor. Resmen gasp ediyor. Mahrez geldi. Devam ke. Ayaküstü 160 liramız gitti. Ayaküstü. 160 TL'den olduk. Hatta 170 de olabilir. 1000 coins kaç paraydı bilmiyorum. Ama 170 lira çok güzel bir kadro bulurdum ben ya. Ah lan ah. Devam ediyoruz. Şunu da birazcık indirelim. Abi vereceğimiz kişiye de güzel vermek istiyorum. Şimdi kalkıp da bunların GP'lerini komple bitirmek istemiyorum. Adam belki ister ki kardeşim der, benim der, benim GP, hadi coinslerimi bitirdin diyemez. Coinsleri ben satın aldım da. Benim der GP'lerimi niye bitiriyorsun? Ben belki onları kullanacağım der ama nasıl kullansın ki? Zaten bütün Legend'lar kadroda mevcut yani. Oo, nasıl bir hesaptır bu? Cumartesi günü detayları göreceksin kanka. Birazcık sabret. Cumartesi günü kanalda güzel bir çekilişimiz olacak. Haberiniz olsun diyoruz. Devam ediyoruz. Kim geliyordu? Aman diyorum. Hakim Ziyech. Bakalım birkaç tane de savcı çekersek mahkeme kurulunu orada. Nasıl espri çok salakçaydı. Devam Zinchenko, Oxlade Chamberlain geldi. Bunu da söylemesi çok tatlı oluyor. Chamberlain de geldi. Okeyledik. Marcao geldi. Devam ediyoruz. Şöyle bir 6-7 tane daha açalım. En azından buradan bir Box Draw'dan Legend ekranında belki bir kere daha görebiliriz. Şunu söyleyeceğim. GP süper. GP nasıl kasıyorsunuz be kankalar? Yorumlara yazın. Belki kasmak isteyenler olabilir. Yorumlarda görsünler. Sizin GP kasma taktiğiniz, stiliniz nedir? Lütfen yorumlara yazın. Roberto Carlos'u verdi. Biraz önce Irwin'den bahsettik. Kanka al bedavadan Roberto Carlos aslında oraya koyabilirsin ha. Bak inan ki sırıtmaz. Ya Irwin çıktı. İkon takıntısı her zaman söylediğim gibi ikonlar kanka göz boyamadır. Her zaman söylüyorum. Boslasan da boslamasan da. İkon dediğin göz boyamadır.
Ve para tuzağıdır ama tabii ki de biz yayıncılar olarak mecburuz açmaya. Ama Legend'da da aynı işleri büyük ihtimal yapabilirsin. Geçen gün bir Legend rakip geldi. Full Legend kadro yapmış kanka. Nasıl oynuyor? 4-0 koydum ama olsun. Yani adam oynuyor. En azından kadrosu iyiydi yani. Legend'lar yenilecek diye bir şey yok. Bu arada yakın sürede Neymar Junior'ım geldi. Yakın sürede de sizlere şöyle abi full Legend kadro bug'ı oluyor bilmem ne dediniz. Bir tane full Legend kadro yapıp bir de onunla bir maç ben de yapmayı planlıyorum. En azından bir kontrol edeyim. Hakikaten bu işin bug'ı var mı yok mu? Bakmış oluruz. Bir tane daha açacağım ve bitireceğim arkadaşlar. Hediye vereceğimiz hesabın GP'lerini harcamak istemiyorum. Son topumuzda karavan oldu. Bugünün özeti şu. Milesi gibi bir teknik direktör geldi. Bakın derim. İlginç bir taktik. Hormonlu oyunculardan belki çok kaliteli bir kadronuz yoksa bu haftayı kurtarmak için hormonlu kartlardan açabilirsiniz ama tavsiyem yani iki tane bile top açacaksan Rashford'dan dene. Tek atarsın, bir şey olur, gelir kanka, belki gelir. O yüzden önümüzdeki yıla yatırım yapman gerekiyor ve kaybolmayacak kartlara yönelmen gerekiyor. Aslında legendary kartlara dönüşecek hormonlu oyuncular dışında efsane yani legendlar ve ikonlara daha çok şans vermen gerekiyor. Haberin olsun. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Like atmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın.